İçerisindeki bulunan mekanizmalarını tanıtacağım. Çalıştırma prensibini de anlatacağım aynı zamanda. Sadece Toyota Auris'in değil, bu otomatik bir araç. Şu an içerisinde bulunduğumuz araç. Otomatik bir arabayı çalıştırabilmek için öncelikle aracın muhakkak fren pedalına basıyor olmamız lazım. Frene basmadığımızda, şu an basmıyorum arkadaşlar frene. Aracı gördüğünüz gibi sol kenardaki saatimiz devir saati bu arada. Görüyorsunuz ki devir yukarı çıkmıyor, yani çalışmıyor araç. Bu tip otomatik araçları çalıştırabilmek için aracın muhakkak fren pedalına tam basıyor olmamız gerekir. Ardından çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi aracın devir saati burada yaklaşık 1000 devir saati gösterdi. Yani çalıştırdığını gördük aracı. Muhakkak frene basmak zorundayız yani. İkincisi, aracın el frenini indirmemiz gerekir. Şurada gördüğünüz yuvarlak içerisindeki ünlem işareti de el frenini size anlatır. Yani sizi ikaz eder. El frenini indirmek için de sağımızda bulunan mekanizmayı önce demir kısmına basarak yukarı kaldırıp ardından indiriyoruz. Çekerken de